Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber inanılmaz bir şekilde değişim yaşamış insanların videosunu izleyeceğiz. Özellikle ergenlik geçiş dönemlerinde ciddi anlamda seviye atlamış gençler. İki sene önce benimle konuşmayan herkese gelsin bu. İşte her dişlerinde teli var falan herhalde, o yüzden kimse... Wow. Aa, tatlılığa bak ya. Yani ergenlik öncesinde de aslında çok şeker bir çocuk. Hani sadece şey yok, böyle bir stili yok, olayı yok. Zaten küçükken o yaşlarda normal şeyler bunlar ama işte olayın en kötü tarafı insanların böyle birbirlerine kötü davranması. Yani böyle yok saymaları. Bilmiyorum. Neyse, daha yeni başladık, devam. Beni her gün reddeden ve bana çirkin diyen o kızlara gelsin diyor bu da. Aa. Burada da diyor ki kızlar sana saçını uzatman gerektiğini söylediği zaman onları neden dinlemen gerekiyor? Saçını uzatacak ve tamamen farklı bir insana dönüşecek ve dönüştü. Geçmişte beni görmezden gelen erkeklere gelsin diyor bu da. Wow. <laughs> Motivasyon, ergenlik ve saçları uzatmanın karışımı. Bakalım sen ne hale geldin? Wow. <laughs> Tam böyle yakışıklı TikTok erkeği. Güzel bir saç kesimin ne olduğunu bilmiyordum ve bir türlü ergenliğe geçiş yapamadım falan tarzında yazmış. Wow, ergenliğe geçiş yaptığında da tam yapmış yani böyle. <laughs> Gençken benimle dalga geçen herkese gelsin diyor. Hmm. Oo. Bu şeyi anlamıyorum ya. Bu böyle TikTok videolarına falan böyle <laughs> falan böyle insanların tribe girmesini. Hani tamam, okey, güzel gözüküyor. Hani zaten güzelsin, bakımlısın falan, bir ton filtre miltre falan kullanılmış falan da yani bu olaylar... <laughs> Ben nasıl oldum arkadaşlar? Bana yakışıyor mu? Beni reddeden tüm erkeklere gelsin diyor. Oo, bayağı değişmiş bu da yalnız ha. Nasıl yalnız, ne kadar enteresan değil mi? Böyle ergenlikten sonra insanlar ciddi anlamda çok değişiyor. Yani surat yapıları, hani kaşı, gözü, burnu, ağzı, her şey değişiyor. Çok tuhaf yani. Geçmişte beni ignore eden, görmezden gelen insanlara gelsin diyor.
Ooo mama. Beni ghost eden, görmezden gelen, umursamayan. Oo, very nice. Değişimin C E O'suyum tarzında yazmış. Bakalım. What? <laughs> Bir dakika, bunlar aynı insan olamazlar. Ciddi anlamda aşırı derecede fark var yani. Ben bu iki kişinin aynı insan olduğuna inanamıyorum yani. Gençken benimle dalga geçen herkese gelsin demiş bu da. Oo, büyümüş. Yakışıklı olmuş. Benimle dalga geçen, bully yapan e, insanlara gelsin. Çok filtreli koymuş hepsine. Aa. Yani eski halini çok iyi anlayamadım çünkü hepsinde böyle köpek şeyi vardı. E, filtresi vardı so. Eskiden benimle dalga geçen insanlara gelsin. Oo, şeye benziyor. B T S'teki yakışıklı çocuklardan birine benziyor. Jimin mi? Siz benden <laughs> daha iyi biliyorsunuz. <laughs> Gerçekten de ona benziyor ama yani gerçekten de maşallah. For them tough days in middle school. Um, ortaokuldayken zor günlerim için. Ya pek bir değişiklik aslında yani. Daha önceki hali de yakışıklıydı. Şimdiki hali de yakışıklı. Tanrım değişim için çok teşekkür ederim yazmış bu da. Wow. Ya zaten hani bu erkeklerde özellikle bu saç olayı yani. Bir de bu işte bu önden yapıyorlar ya, böyle bir tarz yapıyorlar falan. Onun mesela çok büyük bir etkisi var. Saç gerçekten de erkekleri çok değiştiriyor. Wow, bayağı değişmiş. Ama eski hali de bence çok güzeldi. Bullying and breakups hurt. Ee, dalga geçilmesi ve sevgiliden ayrılmak canını acıtır ama sonra büyürsün, yakışıklı olursun. Okay.
Çok yakışıklı çocuk ya. Küçükken daha yakışıklıydı bence. <laughs> Ee, lisedeyken curved mi? Bilmiyorum, çeviremeyeceğim. <laughs> Lisedeyken benim dalga geçen kızlara gelsin falan. Oo, vücut yapmış. Vücut yapmış. <laughs> Bana çirkin diyenlere gelsin. İşte çirkin değil ya. Hiç de çirkin değil. <laughs> Monik, çok severim Monik ismini. Sen de çirkin değilsin. <laughs> Ama bak şimdi nasıl değişmiş. Yo, eski hali de güzel, şimdiki hali de güzel. Kızlar saçını kestirme dediğinde onları neden dinlemen gerekiyor? Saçlarını kestirme. Hmm. <laughs> Bu da çok yakışıklı olmuş. TikTok'a başlamadan önce benimle konuşmayan insanlara gelsin diyor. Bitti. Ee, geçmişte beni istemeyen kızlara gelsin. Oo. <laughs> Ee, bana çirkin diyen veya saçımdan dolayı bana Justin Bieber diyenlere gelsin. Ee, Justin Bieber saçı yaparsan Justin Bieber derler yani. <laughs> Wow. İnanılır gibi değil insanların değişimleri yani. Bana çirkin ve sıska diyenlere gelsin. Hmm, çok güzel. Yalnız şöyle de bir gerçek var ki hani çocukken şimdi mesela nasıl poz vereceğini bilmiyorsun, nasıl duracağını bilmiyorsun. Hani bir de böyle daha bir zayıfsın genel olarak yani hani hem e, karakter olarak zayıfsın, daha tam böyle yerine oturmamış, hem böyle görünüş olarak zayıfsın. Ergenliğe geçtiğin zaman böyle ciddi anlamda değişiyorsun ve bu değişim gerçekten de böyle u u u u u u bayağı bir <laughs> seni yukarı çıkarıyor. Evet arkadaşlar, birbirinden yakışıklı erkekleri ve güzel kızları izlediğimiz bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Her zamanki hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.